Herkese merhaba. Bugün biz nerede? Del gidiyor.
Ne yapıyorsun?
Del gidiyor. Bugün evde bir şey yokmuş. Hemen bahçeye giriyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Sonra alıyoruz ürünleri hadi. Şimdi kapısını atalım. Kapatalım kapısını.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çınar Ata böyle kendine bahçeli ev yapmış. Bunlar kapılarıymış. İkisi. Diğer tarafı evin içiymiş. Çınar Ata bunun bir telini kırdığı için şimdi böyle oynuyor bununla. Onu size göstermek istedi. Ben de hemen bir videoya alayım dedim. Hadi anlat bize evini Çınar Ata.
Evim şöyle.
Kaç artı bir senin evin?
Şurası uçak.
Uzak.
Şurası mutfak.
Ha.
Şurası şey. Şurası.
Şurası neresiydi? Şurası?
Orası bahçe. Bu yatı küçük oda.
Küçük oda. Şurası?
Evin çıkışı.
Evin çıkışı. Bu arada Çınar Ata'nın saçlarını kestirdik. Nasıl olmuş arkadaşlar? Dönsene bir göster arkadaşlarına Çınar Ata. Ama gitme oralara. Gel. Gel arkadaşlara bir göster. Bir kere dön şöyle. Yavaşça dön. <laughs> Allah'tan yavaşça dedim ben Çınar Ata. Bunun da videosu gelecek arkadaşlar. Çınar Ata bu sefer hiç ağlamadı. Çünkü birkaç seferdir ben evde kestim. Çınar Ata alıştı. İlk kuaföre gittiğinde ağlamıştı. Onun da videosu vardı. Bu sefer hiç ağlamadı Çınar Ata. Saçlarını da çok beğendi. Değil mi Çınar Ata?
Evet.
Ay ay, kapat bahçenin kapısını.
Bucuk bucuk.
Ne yaptın? Ötekileri de kırma.
Bucuk bucuk.
Ne yapıyorsun ama bana da anlat oyununu. Ben şimdi senin ne oyunu...
Ben ayıyı çöpe attım. Giymedim.
<gasps> Arılar çöpe atılmaz Çınar Ata. Arı varsa böyle bir kapalı kaplı alırız. Ondan sonra götürürüz dışarıya atarız. Ah, benim telefonum çalıyor Çınar Ata. Hemen getirmelisin. Oraya mı koydun onu da? Hemen bul getir hemen.
Buldum.
Bul bana getir ama, tamam mı? Devam edelim. Açtım Çınar Ata. Telefonum çalmıştı. Devam edelim dedik videoya.
Arkadaşlar bakın bu yatı da kırıldı.
Orası da mı kırıldı?
Bu yayı ben kırdım.
Yok. Orası kırık değil anneciğim. Orası onun vida yeri. Sadece sen şu teli, aslında o tel de kırılmamış arkadaşlar. Şöyle şuradan yuvasından çıkmış. Değil mi Çınar Ata?
Evet. Bu yatı çiftlik, bu yatı ev.
Ha, şurası çiftlikmiş. Ama ben bunu daha yeni anlıyorum Çınar Ata.
Eve mi kilitledin kendini Çınar Ata? Hayır, evde mahsur kalmış olamazsın. Çabuk çık oradan.
Bebe yok.
Hemen çıkmalısın. Anahtarı bul ve çık Çınar Ata.
Anahtar nerede? At bana camdan.
Hemen atıyorum sana anahtarı. Al bakalım. Çabuk çık. Anahtarı almak için çıkıyorsun ama Çınar Ata. Onun için çıktın ama Çınar Ata, o nasıl oluyor? Ve Çınar Ata çıktı. Kurtuldun Çınar Ata. Tebrik ederim seni.
Bıcık bıcık. Bıcık bıcık.
Bıcık bıcık.
Dedim.
<laughs> Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi artık Çınar Ata?
Aa, bir de devam edelim.
Demeyelim mi? Sen çok seviyorsun değil mi arkadaşları? <laughs>
Evet, devam edelim.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Ama kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Devam edelim.
Çünkü kanalımızı izleyenler hep abone olmayanlar.
Evet.
Abone olmadan geçmeyin. Lütfen.
Anne, devam edelim mi?
Efendim. Ediyorum.
Ben bahçenin kapısını kilitliyorum.
Kapattık. Bir de kitle.
Kilitledim. Şimdi bıcık bıcık açtım.
Orayı da kilitledin.
Kilitlemedim, açtım.
Ha, açtın. Tamam, özür dilerim. Ben yanlış anlamışım Çınar Ata.
Bıcık bıcık bıcık.
Artık evindesin.
Anahtarı attım.
Aa, nereye attın anahtarı? Buraya düştü.
Bana da at. Ben sıkıştım.
Hemen açma kiti yolluyorum sana. Şık. <laughs>
Hey.
Hoppa. Hop. Ama çıkıp da alman lazım Çınar Ata.
Aa, el sallanıyor.
Ay dur dur dur, öyle yapma. Kırma kalanları da Çınar Ata. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, devam edelim.
Kendinize iyi bakın. Yorumlarda istediğiniz içerikleri bize yazmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Devam edelim mi? Devam edelim mi?
Hoşçakalın.